Oyuncak rotasyonu için yapacağımız ilk şey oyuncaklarımızı belirli bir süre bir kısmını çocuğumuza sunmak. Diyelim ki kırk oyuncağı var. Bir hafta boyunca birkaç tanesiyle oynasın. Bunu nasıl yapacağız? Hangi oyuncaktan fazla varsa onlardan bir ya da iki tanesini önüne vereceğiz. Diğerlerini görmeyeceği şekilde kaldıracağız. Bir hafta boyunca da onlarla oynayacak. İki tane topu var diyelim. Bu hafta bir tanesini seçiyorum. Diğerini kaldırıyorum. Birkaç arabası var. Bu hafta bir ya da iki tanesini seçiyorum. Birkaç kuklası var. Bir tanesini seçiyorum. Kendi alanında tek olan oyunlar için bir tanesini yine seçiyorsunuz. Ben burada beş tane oyuncak seçtim. Bir hafta boyunca bunları oynatacağım. Diğerlerini kaldıracağım. Tekrar bir hafta sonra diğer oyuncakların içerisinden seçeceğim. Sizlerin yetişkinler olarak yapacağınız en güzel şey çocuklarınıza sade bir şekilde bunları sunmak ve diğerlerini bir süre kaldırmak. Böylelikle çocuklarınız daha uzun süre oynayacak, yeni oyunlar keşfedebilecek, daha çok dikkatini verebilecek.
I hope you can show me. If you wanna go, then I'll be so.